Öncelikle eşimle birlikte böyle bir projenin içinde yer almaktan dolayı duyduğumuz mutluluğumuzu ifade etmek istiyorum. Bizi bu projeyle buluşturan Türkiye Kütüphaneciler Derneği Başkanı Sayın Ali Fuat Kartal Bey'e, İstanbul Müdürü Sayın Emine Gür Hanım'a ve Tepecik Ortaokulu Müdürümüz Sayın Aydın Meral Hocamıza sonsuz teşekkür ediyorum. Her bir çocuğumuz eşit eğitim hakkına sahip olmalı. İşte tam da bu nedenle bizler de birey olarak elimizden gelen tüm desteği göstermeli, çocuklarımıza daha iyi şartlarda eğitim alacakları olanakları sunmalıyız. Daha iyi gelecek, daha iyi eğitimli bir nesil hayaliyle çıktığımız bu yolda en önemli yol arkadaşımızın kitaplar olduğunu biliyorduk. Bu projeyle de kitaplarla çocuklarımızı buluşturmak istedik. Tepecik Ortaokulu'nda çocuklarımız farklı dünyalar keşfetsinler diye bin adet kitaptan oluşan çok güzel bir kitaplık yaptık. Amacımız çocuklarımızın daha çok okuması ve daha çok hayal kurmalarıydı. Projenin her bir aşaması çocuklarımızın gözlerinde umut, mutluluk ve ışıltı oldu. Tekrar emeği geçen herkese, okuldaki tüm öğretmenlerimize sonsuz teşekkür ediyorum.
Öncelikle merhabalar. Ee, şu an içinde bulduğumuz kütüphane e, size küçük görünebiliyor. İçindeki kitaplara baktığınızda e, sığmıyor veya e, kapaklarından dolayı ön yargılı davranıyor olabilirsiniz. Ama biz bu kitapları çok sevdik. Yani e, bizim için bir şaheser anlamına geldi. İçindeki, içi, içine girdiğimizde kitapların içinde kayboluyoruz adeta. E, e, şiirinden makalesine, öyküsünden denemesine e, kitaplarımız bir efsane.
Öncelikle kitaplarımızın türlerini anlatmak istiyorum. Romandan tutun şiire kadar, hikayeden tutun bilim kurguya kadar çeşit çeşit kitaplar burada sıralanmış durumda. Biz bu kitapları okumak için elimizden geleni yapıyorduk ama imkanımız olmadığı için ulaşamıyorduk. İpek Eren ve Hakan Yolcu sayesinde e, okul müdürümüz Aydın Hoca aracılığıyla buraya aktarıldı ve biz okumaya devam edeceğiz.